Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City oynuyoruz gençler. Bakalım neler olacak. Siz, siz gençler neden soruyorsunuz video gelmiyor? Arkadaşlar, Android yani telefonumda yetersiz RAM yetersiz RAM vardı ve ben onları biraz temizledim. Ben böyle temizle yazat yaptım ve oldu. Onun, onun için de sizlerden yine on like ve kanalıma abone bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Ve sizlerden e, çok özür dilerim video gelmemek için. Video şimdi bugün gelecek inşallah. Hadi bakalım. O, güzel sürüyoruz. İşte bildiğimiz işi G T A Vice City oynuyorum. Kardeşim anana bak. Hop güzel, sıkıntı yok. Abi, abi kabiye taksileri çok güzel lan. Kabiye, kab, kap taksiler mi bilmiyorum ne bileyim. İşte bilmiyorum adını da. Kabi nasıl abi unuttum lan. Tamam, sıkıntı yok. Şu kameranı da şöyle koysam mı acaba? Bakalım. Bakalım. Aa, abi daydım daydım sıkıntı yok daydım haydi. Evet bakın neden çok hoşlandığımı diyeceksiniz ki. Bakın neden çok hoşlandığımı nedeni soracaksın. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Abi hayır yapma, hayır yapma. Tamam. Sıkıntı yok. İyisin koçum. Hadi bakın, bakın şimdi. Bakın bakın. İşte budur be. İşte budur. Yapıyorum. Mesela şuraya. Of. Atlar mıyım acaba? Atlayamadım. Evet, kabiye, kabiye taksilerinin bir tanesi de oradaymış. Ama Amerika'da kullanıyor galiba. Öyle söyleniyor. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bay bay canım. Ay yine geliyor. <laughs> Şansım açık galiba bugün be. Ay yine geldi. Gitti. Ben ee, bak o stand insani insane stand. Abi o kadar da bilmiyorum. E, bu ne lan? Bakalım neler. Oo, iyi sıkıntı. Kaç dakika oldu videomuz? iki dakika olmuş. Sıkıntı yok. Bizim için sıkıntı yok. Aa, nereye turladım lan? Şu kameranı. Bir. Tamam. Sıkıntı yok. Bu sefer iyiyiz. iki dakika olmuş. O ne lan? Ben bir şey duydum. Bile bir şarkı okuyordu gençler.
Anlamadım. O ne biçim bir şarkıydı? Hop güzel. Sıkıntı yok. Gençler, ee, gençler bu bu atlama olayı normal G T A San Andreas, G T A San Andreas'te, G T A Vice City'de normal taksilerde de oluyor gençler. Sizler de bunu denemelisiniz. Çok iyi bir şey. Bakın şimdi. Gördünüz. İşte mesela çok hız yaptım ve arkadaş önüme giriyor ve bunu yapıyorsunuz işte. Atlıyorsunuz. Bakın şimdi motosikletin üstünden atlayacağım dedim. Elim videoya değdi. Şöyle uf uf uf. Polis merkezini geçtik mi acaba? Yoksa hala girmedik. Hak etmişiz lan. Buradaymış. Of. Bakalım polis merkezindeki polis amcanın arabasını çalacağım. Bakalım. Kapı kilitli, a, kapı kilitli değilmiş. Kapı açıkmış. İyi, sıkıntı yok. Hadi basalım bakalım. Şöyle bir sirenimizi de verelim. Lan veremedim ha. Güzel. Bakalım verebilecek miyim? Alam şuraya koyayım da vereyim bari. Tamam, sıkıntı yok. Basayım böyle. Tamam. Kornamız da güzel. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir sirenimizi verelim. Shopping Mall'a girelim mi? Bilmiyorum ismini ama ben shopping, shopping mall diyorum gençler buna. Girelim bakalım. Shopping mall'ımıza. Bakalım. İşte budur. İşte budur be. Geldik. Ay burada araba olması lazım. Ben biliyorum. Oynamıştım. Bilgisayarda oynuyordum. Evet buradaymış. Yok abi burada değilmiş. Ben nerede? Nerede de olabilir acaba? Yoksa orada mı? Abi hep yapıyordum be. Galiba burada olması lazım. Bakalım buradaymış. Evet oradaymış. Gördüm. Of. Osarım bu arabanı be. Of. Hadi bakalım. Grafikler biraz kötü olabilir gençler. E, nedeni sorarsanız biraz kasmalar oluyor. Onun için biraz hmm, grafikleri azalttım. Hadi bakalım. Güzel bir sürelim be. <laughs> Hayır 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 hayır.
Abi kafam şişti, konu böyle veriyor. Kaç dakika? beş dakika olmuş. Huu, my god, oh my god, oh my god. Of, düştüm lan. Arkadaşlar size bir sorum. Gençler bir, bir dakikanızı alabilir miyim diyecektim de onsuz videodayız. Gençler şimdi ben bir hmm, bir gün buraya motosikletle geliyordum ve buraya içeri girdim. Tamam. İçeri girdikten sonra geldim ve yere düştüm ve motosiklet kapıdan kapıya girerken kap, bakın şuraya, bakın boşluk yerde kalmıştı. Ben de ne yapam ne yapam hiçbir şey yapamadım ve ne bileyim ya. Arkadaş motosiklette P C C altı yüz diye bir markası varmış. Oydu. Ben de ne yapacağımı bilmiyordum. Gittim motosiklet. Bakın yine bir kabiye taksilerinden bir tanesi. Bakın normal taksi değil mi o? Yoksa abi bir, bir, bir salın beni. Aa geldi lan. <laughs> Abi teşekkür ederim be. Bu galiba şansım açık. Bizi bir kabiye taksilerinden buluyoruz be. Amerika'da çok kullanıyorlar taksileri. Of, bakın bakın bakın. Tamam, sıkıntı yok. Bakın durak. Bu normal taksini durdurdum. Bir tanesi de oradan geliyor. Abi teşekkür ederim. Bakın. Hayır buna mı yok lan, buna yok lan, buna binme lan, buna binme, şuna bin. Bakın şu. Şu taksi normal taksi değil mi? Şuna bindim ben. Hadi lan. İn lan oradan. Şerefsiz. Bakın. Bakın. Bakın gördünüz. Korna verdim. Korna işlemiyor. Neden? Çünkü tabii gibi bu da atlıyor. Bakın gördüğünüz gibi. İşte budur be. Woo, my god. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Kaç dakika oldu videomuz? yedi dakika, sıkıntı yok. Şöyle bir driftimizi de atalım. İşte budur be. Yapıyoruz işte kardeş. Şuradan gidebilir miyim? Şöyle. Şöyle bir. Şöyle. Bu ne lan? Ha. Şimdi sandım taksi. Taksiymiş sen mi? İşte arabalardan bir tanesiymiş. Ben de sandım taksiymiş. Sandım abi taksi değilmiş. <laughs> Maf. Mahvoldum. Bittim ben. Bittim. Hatta ne şakacı bir insanım değil mi?
Hadi bakalım inşallah bunu abi ben bu arka bunu yok G T A San Andreas'ın multiplayer'ini çekmek istiyorum. O da bilmiyorum. Çekeyim mi, yorumlarda yazmayın G T A San Andreas'ın multiplayer'ini. Bakın gördüğünüz gibi motosiklete çarptım. İşte o motosikletten indi. Motosikletten abi o mu o mu ne olur olsun. İşte budur be. Şunu diyordum ben. Bakın P S C mi? Evet, P S C altı yüz. İşte buradamış. Markası P S C altı yüz. Şöyle, şöyle, hayır, hayır, hayır. Suya atladım lan, hayır. Ah seni motosiklet. Seni var ya seni. Tamam gençler, videomu buradan sonlandırıyorum. Gençler sizlerden on like ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gençler sizlerden yorumlarda yazın, belirtin ki bunun serisi gelsin mi gelmesin mi, sizler bunu yorumlarda belirtin ve bay bay gençler.